Robotik kalp ameliyatı yaparken hangi tarafta işlem yapacağımıza göre robotun vücutta giriş bölgesi değişiyor. Sağ taraflı ya da sol taraflı olabiliyor bunlar. Bu ameliyatlarda genellikle 3 tane robot kolu deliği, bir tane de kamera deliği. Bunlar 8 milimlik delikler. Bu deliklerden vücuda gönderilen incecik çubuklar sayesinde, ki o çubukların ucunda işte bizim standart ameliyatta kullandığımız portegüler, pensetler, makaslar vesaireler var. Aynı standart ameliyatı nasıl yapıyorsak aynı o şekilde yapıyoruz. Standart ameliyatta el vücudun içine girmesi gerekiyor. Elin vücudun içine gireceği büyüklükte bir açıklıktan yapmanız lazım. Robotik cerrahide buna ihtiyaç kalmıyor. El girmiyor. El dışarıdan o aleti kontrol ediyor. Sadece içerideki küçük uçları dışarıdan biz robotla kontrol etmiş oluyoruz.